Komsiç, kıymetli heyet üyeleri, değerli basın mensupları, sizlere en kalbi duygularımla, saygıyla selamlıyorum. Balkan turumuzun ilk durağı olan Bosna Hersek'in güzel başkenti Saraybosna'da bulunmaktan büyük bir bahtiyarlık duyuyoruz. Diplomatik ilişkilerimizin tesisinin 30. yıl dönümünde burada olmak ziyaretimize ayrıca tarihi bir nitelik kazandırmıştır. Dışişleri Bakanlıklarımız tarafından yapılan ortak açıklamada belirtildiği üzere Türkiye-Bosna Hersek ilişkileri müstesna nitelik taşımaktadır. Siyasi, askeri ve ekonomik ilişkilerin ötesinde sahip olduğumuz tarihi, kültürel ve beşeri bağlar ilişkilerimizin sağlam temelini oluşturuyor. Değerli mevkidaşlarımla gerçekleştirdiğimiz görüşmelerde ilişkilerimizi daha da ileri seviyelere taşımak için atabileceğimiz adımları ele aldık. Şüphesiz ki şu anda Bosna Hersek 2 Ekim'de yapılacak bir seçime hazırlanıyor. Seçim arefesinde böyle bir seyahati gerçekleştirmek bizler için de gerçekten ayrı bir mutluluk vesilesi. Türkiye'nin Bosna Hersek'in huzur, refah ve istikrarına verdiği önemi, toprak bütünlüğüne ve egemenliğine desteğini bir kez daha vurguladık. Bosna Hersek'i önümüzdeki dönemde yoğun bir siyasi gündem beklemektedir. Gerek yapılacak seçim, adil, şeffaf ve yapıcı ortamda gerçekleştirilmesi sadece Bosna Hersek için değil, tüm bölgemiz için hayati bir öneme sahiptir. Seçime giden süreçte ülkenin refahına katkı sağlayacak bir seçim atmosferinin teşvik edilmesi, Bosna Hersek'in huzuru ve istikrarı açısından özellikle mühimdir. Bu vesileyle seçim sonuçlarının tüm Bosna Hersek için şimdiden hayırlara vesile olmasını diliyorum. Tarafların rızası dahilinde Bosna Hersek'teki mevcut sıkıntıların aşılması amacıyla Türkiye olarak elimizden geleni yapmaya hazır olduğumuzu bir kez daha tekrarlıyorum. Görüşmelerimizde geçen sene %35'e yakın artışla 876 milyon dolar seviyesine ulaşan ikili ticaretimizi geliştirmek, yatırımlarımızı daha da artırmak amacıyla neler yapabileceğimizi ele aldık.
2019'da temelini attığımız Saraybosna-Belgrad Otoyolu projesine büyük önem veriyoruz. Sıkıntıların yaşandığı bir konuyu değerli dostlarım bize açtılar ve biz de konunun finans noktasındaki ilişkiler ağı açısından Ziraat Bankamızla ilgili konuyu Ziraat Bankası Genel Müdürüme az önce gerekli talimatı verdim ve süratle bu sıkıntıyı da hemen çözecekler. Bu projeyi yalnızca bölge ülkelerini değil, bölge halklarını da birbirine bağlayacak bir barış projesi olarak değerlendiriyorum. Ziyaretimizle bu stratejik projeye yeni bir ivme kazandırdığımıza inanıyorum. Türkiye olarak Bosna Hersek'e yönelik kalkınma yardımlarımızı hız kesmeden sürdürürken bir yeni adımı da özellikle artık kimlik kartlarıyla özellikle Bosna Hersek Türkiye arasındaki gidiş gelişleri yapabilme kararını da verdik. Dışişleri Bakanlarımız süratle gerekli prosedürü bitirecekler ve bundan böyle Türkiye'den Bosna Hersek'e, Bosna Hersek'ten Türkiye'ye kimlik kartıyla seyahat yapılabilecek. Yarın aynı şekilde Sırbistan'la da böyle bir anlaşmayı imzalayacağız. Daha önce Bulgaristan'la da aynı şekilde böyle bir anlaşmayı imzalamıştık. TİKA, Bosna Hersek'te 1995 yılından bu yana 1000'e yakın projeyi bu kapsamda buna benzer hayata geçirdi. Tüm kulvarlarda Bosna Hersek'in yanında olmaya devam edeceğimizi bir kez daha vurgulamak istiyorum. Bugünkü temas ve görüşmelerimizin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Şahsıma, eşime ve heyetime gösterilen misafirperverlik, hüsnü kabul ve ev sahiplikleri için değerli dostlarıma tekrar teşekkür ediyorum. Hepinizi en kalbi duygularla, muhabbetle selamlıyorum. Thank you.
Zahvaljujem se predsjedniku Republike Turske, a sada pozivam srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, njegovu ekscelenciju Milorada Dodika, da vam se obrati.
Sayın Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'a şimdi de Sayın Dodik'e
Predsjedniče, izvolite.
Predsjedniče Republike Srpske, uvaženi članovi predsjedništva, dame i gospodo i uvaženi novinari.
söz vermek istiyorum. Sayın Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan, Cumhurbaşkanlık Konseyi üyeleri, bayanlar ve baylar ve basın mensupları, ben aslında şunu belirtmek istiyorum.
Ovo je jedna važnih posjeta koji obilježi vrijeme i da elan za rješavanje nekih problema.
İşte bu tür ziyaretler aslında bize büyük bir
Ja želim da istaknem upravo ova pitanja o kojima je predsjednik Erdogan govorio.
I uvijek nešto novo pomogne, važna je stvar kada mi to podržavamo i radit ćemo na tome.
Büyük bir enerji veriyor ve biz her ne zaman görürsek özellikle bu kimlikle seyahat edilmesi konusunda önemli bir konudur.
Jednako kao i niz ovih drugih pitanja koji su ovdje napomenuti, od razvoja industrijskih zona do toga da se formira poseban zajednički u stvari tim, radna grupa između dvije zemlje da se bave energetikom koja je danas postala jedna od najvažnijih tema savremenog svijeta.
Ve tabii ki bu diğer söz konusu olan konulara, özellikle sanayi bölgelerinin kurulması ve ortak bir eylem grubun kurulması, özellikle bu enerji konusu dünyanın belki en önemli konulardan biri haline gelmiştir.
U svakom slučaju,
Ve bildiğiniz gibi Sayın Cumhurbaşkanı'nın duyguları Bosna'ya karşı ne kadar olduğunu, Türk halkının da duyguları ne kadar olduğunu farkındayız.
mi znamo za emocije koje predsjednik Erdogan i Turska imaju, ali jednostavno pragmatizam koji se danas pokazao ovdje bio potreban da stvari napreduju i da se stvari rješavaju. I emocije same ne mogu i mnogo šta da doprinesu. U svakom slučaju, želim da se zahvalim prije svega predsjedniku Erdoganu jer je on lično uticao na to da se Bosni obezbijedi u ključnim momentima potrebne količine đubriva koje smo realizovali i obezbedili da nam poljoprivredna proizvodnja ovdje bude stabilna i ne bude ugrožena zbog nedostatka đubriva.
Fakat sadece duygularla değil, sorun çözümü konusunda biz de bir şeyler yapmalıyız. Ben bir kez daha Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a teşekkür etmek istiyorum. Her zaman zor anlarda bize yardımında koşmuştur. Özellikle bu gübre destek vermesinden dolayı teşekkür ediyorum.
Sjećam se tog sastanka kada smo bili u Antaliji, kada je predsjednik Erdogan naložio da kvote koje oni obezbeđuju za svoje potrebe, a uvoze, jednim dijelom se prepuste Bosni i Hercegovini i nema boljeg dokaza o dobrim odnosima nego tako.
Ben bu toplantıyı hatırlıyorum. Antalya'da biz konuştuk ve Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan her ne kadar gübre başka yerden ithal edilse de bize yardım edilmesi konusunda bir talimatları olmuştur.
Naravno, predsjednik Erdogana doživljavam kao velikog lidera i velikog državnika i smatram da on upravo i danas to pokazao.
Ben Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı öncelikle büyük bir lider olarak görüyorum. Büyük bir devlet adamı olarak görüyorum ve bunu bugün de çok güzel bir şekilde bunu gösteriyor.
Njegov odnos prema unutrašnjim ovde, prema nama u Bosni i Hercegovini jeste sa emocijama i simpatijama, ali pragmatizam koji ukazuje na to na koji način treba rješavati, a to je da mi svi ovde treba zajedno u Bosni i Hercegovini da donosimo naša najbolja moguća rješenja, bez nekih mogućnosti da se to nameće sa strane je najbolji dokaz upravo i predsjednik Erdogan koji ovdje dolazi sa paketom pomoći Bosni i Hercegovini, ništa nije politički uslovljavao.
Bize karşı Bosna Hersek'te çok duygulu ve çok sempatik bir şekilde gösteriyor. Fakat pragmatik bir şekilde sorunların nasıl çözülmesi ile sorun nasıl çözülmesi gerektiği konusunda aslında bize güzel bir örnek teşkil etmektedir. Bize kendimiz sorunları çözmemiz gerektiğini söylüyor. Çünkü herhangi bir siyasi amacı gütmeden bize bir destek veriyor.
I to je nešto što bi moglo da bude primjer i za mnoge druge, pogotovo one sa zapada koji ovdje dolaze pomalo bijesni da nam drže lekcije o tome kako treba da organizujemo naše društvo.
Bize herhangi bir şart koşmadan bize destek veriyor ve gerçekten ben bir kez daha şunu söylemek istiyorum.
I u pravilu iznad toga i takvih postupaka nam ostave nered koji mi treba da sređujemo dugo godina iza toga.
Özellikle Batı liderlerden gelen bu bazı farklı davranışlar bizim Bosna Hersek'te sadece sorun çıkarmıştır.
Dakle, ta jedna pragmatičnost koju vidimo ovdje zaista pomaže i ja želim da se zahvalim. Podržavam pristup da se Bosna i Hercegovina treba da očuva teritorijalni integritet, suverenitet u skladu sa Ustavom i Dejtonskim sporazumom.
Ben şunu belirtmek istiyorum. Bosna Hersek'in bağımsızlığı ve devletin korunması ile ilgili ben destek veriyorum.
Ustavna Bosna i Hercegovina i Dejtonska Bosna i Hercegovina za nas Srbe nije problem.
Bizim için, Sırplar için bir anayasal bir Bosna Hersek çok önemlidir.
Neustavna Bosna i Hercegovina i antidejtonska Bosna i Hercegovina za nas je problem. I ona je za nas neprihvatljiva i mi želimo da sve se odvija u okviru formalnosti koju zove Ustav i razgovor između nas.
Fakat anayasa olmayan ve eğer bir düzgün bir anayasa yoksa bizim için sorun teşkil etmektedir.
I u tom pogledu mi dijelimo određene vrijednosti vezano za Evropsku uniju, ali ja želim da kažem da smo mi izgubili entuzijazam značajno što se tiče Evropske unije, nešto slično, ali iz pragmatizma Turska ostaje još uvijek u nadi oko toga, ali naš entuzijazam u Prije par godina i današnji se ne može izmjeriti.
Biz bu konuda bazı değerleri paylaşıyoruz. Özellikle Avrupa Birliği konusunda şunu belirtmek istiyorum. Biz aslında bu Avrupa Birliği konusundaki aslında gitme konusunda çok Bizim ilerlememiz veya bizim duygularımız biraz zayıflamıştır demek istiyorum.
Gubi se povjerenje u Evropsku uniju, njenu sposobnost da upravlja procesima i to je nešto što moramo imati na umu.
Çünkü gerçekten onların bu sorun çözümü konusunda biraz şunu görüyoruz, sorunları çözemiyorlar.
Što se tiče NATO-a, Turska je važna članica NATO-a, jedna od, kako sam razumio, pet osnivača.
Bildiğiniz gibi
Najveći je darodavac, odnosno jedna od najvećih finansijera samog NATO-a.
Türkiye NATO'nun çok çok önemli bir üyesi, NATO'nun en büyük finansmanlardan biridir, en önemli 5 üyelerden biridir ve biz şunu görüyoruz, NATO'nun bir üyesi ise Türkiye ne için olduğunu da anlamaya çalışıyoruz veya anlıyoruz.
I mi razumijemo njihove unutrašnje razloge koji su doveli do toga da Turska bude članica NATO. Jednako tako, u Bosni i Hercegovini, bez obzira na razne prikaze pa ponekad i špekulacije, ne postoji konsenzus o tome da Bosna i Hercegovina postane članica
Biz de Bosna Hersek'le ilgili özellikle NATO girme konusunda tam bir mutabakat sağlanamadı şimdiye kadar ve biz bu konuda
NATO. I u tom pogledu imamo na sceni, to je program reformi koji bi trebali da radimo, koji je opet u zastoju i tamo piše da se tim programom ne prejudicira članstvo u NATO-u i to je rezultat, naravno, činjenice da nema slaganja toga.
aslında bir reform sürecine girmiştik ve bu reformları gerçekleştirme konusunda biraz gecikme vardır. Ve tabii ki özellikle bu program içerisinde bu NATO'ya girme konusu ve üyelik konusu biraz farklı düşünceler vardır.
I ja i predsjednik Erdogan to savršeno dobro zna. I drago nam je za pojašnjenja koje smo dobili na tom planu.
Çünkü ben de Sayın Cumhurbaşkanı da aslında özellikle bu NATO konusunda bazen farklı biraz düşüncelerimiz vardır.
Malo je danas u ovom regionu lidera.
Bu bizim bölgemizde lider çok azdır.
Nesumnjivo, najznačajnije lidere ovoga dijela svijeta spada i predsjednik Erdogan.
Ve bu dünyanın en büyük liderlerden biri Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Evropa gubi i gotovo da nema prepoznatljive lidere za krize koje dolaze i moramo se svi pomalo zabrinuti zbog toga.
Avrupa Birliği kaybediyor ve şu anda var olan krizlerin çözülmesi konusunda bir lideri görülmüyor ve lider yoksa çözüm de bulunamıyor.
Znamo da bez jakih lidera nema ni rješenja. I u tom pogledu želim predsjedniku Erdoganu sve najbolje, prije svega zdravlje i naravno uspješan posao u rukovodeći ove složene, ne samo unutrašnje situacije u Turskoj, nego rekao bi regionalne i globalne, jer je nesumnjivo predsjednik Erdogan jedan od globalnih lidera.
Ve Sayın Cumhurbaşkanı gerçekten öncelikle sağlık dilerim ve başarılar dilerim. Özellikle bu zor süreç içerisinde sadece Türkiye içinde değil, bölgesel ve global anlamda başarılar dilerim. Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan global bir anlamda bir lider ve
U svakom slučaju, dakle, pristup da se uvažavaju jednako svi u Bosni i Hercegovini najbolji.
bence Bosna Hersek'te bütün halklara ortak ve eşit bir şekilde davranılması çok çok önemlidir.
To pokazuje Turska, koja je samo možda prije desetak, 15 godina ovde nije bilo u Bosni prihvaćena od svih na pravi način. A onda je došla politika pojašnjenja i samog predsjednika Erdogana i njegovog tima i danas imamo nesumnjivo.
Çünkü bildiğiniz gibi belli bir zamanda Türkiye doğru bir şekilde anlaşılmıyordu ve bu siyasetin gelmesiyle birlikte biz Türkiye çok iyi anlamış olduk.
Ja sam 4 godine u predsjedništvu. Evo ovde je drugi put predsjednik Erdogan.
Ben 4 senedir buradayım.
Nikada mi u predsjedništvu nismo imali toliki stepen saglasnosti u razgovoru s nekim kao što to pokazujemo kada je u pitanju predsjednik Erdogan.
Hiçbir zaman ben Cumhurbaşkanlığı Konseyi'nde hiçbir liderle Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'la kadar bir ortak anlayışımız olmadı.
Kada nam neko dolazi sa zapada, u najmanju ruku nas trojica smo posvađani, ako ne bude i ovaj treći, i ovaj četvrti koji ovdje imamo jednu dobru prijateljsku atmosferu i ona je nesumnjivo rezultat onoga što pokazuje i dokazuje sam predsjednik.
Batı'dan gelenlerin biz üçümüz bir kavga halindeyiz ve burada gerçekten bir dostane bir ortam vardır ve bu şunu gösteriyor aslında Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bir saygı
Ja smatram da je veoma važno da to kažem i da moji ljudi, oni koji mene podržavaju,
ve ben bunu söylemek zorundayım.
moj narod zna da je predsjednik Erdogan prijatelj svih nas.
Çünkü benim millet ve bana destek verenler Şunu görüyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan herkesin bir dostudur.
Sada pozivam člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, njegovu ekscelenciju Željka Komšića, da vam se obrati.
Ben de sözünü Sayın Željko Komšić'e vermek istiyorum.
Hvala.
Buyurunuz.
Predsjedniče Erdogan, kolege, dame i gospodo, predstavnici medija, s obzirom da je dosta toga već rečeno, ja ponavljati naravno konkretne stvari o kojima smo razgovarali i projekata i tako kojih je postignuta saglasnost na kojima tek treba da radimo i o čemu se na kojima se već radi.
Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan, ben Sayın heyet üyeleri, aslında burada çok şey konuşuldu. Ben tekrarlamak istemiyorum. Biz de aslında bugün net ve önemli konuları konuşmuştuk. Ve özellikle bu yapılacak olan projelerin ilgili ben şunu belirtmek istiyorum.
Ja želim istaći ono što su moje kolege rekle.
Benim daha önce söylemiş olduğu
Činjenica jeste da predsjednik Erdogan kao i politika vlade Republike Turske jeste jedna od rijetkih stvari oko kojih se slažemo u Bosni i Hercegovini.
Bosna Hersek Cumhurbaşkanlık üyelerin bir kez daha tekrarlamak istiyorum. Biz aslında Türkiye'nin sürdürdüğü siyaseti bizim ortak destek verdiğimiz bir siyasettir ve bu herhangi bir sır değildir.
To je činjenica tajna. Kao što je činjenica da i u predsjedniku Erdoganu, ali i u politici, odnosno vlade Republike Turske, Bosna i Hercegovina ima iskrenog prijatelja.
Fakat gerçekten biz Türkiye Cumhuriyeti'nin Bosna Hersek için büyük bir dost olduğunu görüyoruz.
Također je činjenica, i ja mislim da to treba potencirati, tu stabilizirajuću ulogu u Bosni i Hercegovini i cijeloj regiji od strane predsjednika Erdogana i politike koju on realizuje.
Ben bir kez daha Türkiye'nin Bosna Hersek'te oynadığı bir stabil ve
Siguran sam da će ta saradnja se nastaviti istim tempom, istim intenzitetom, istim pravcem.
bence ve yapıcı politikadan dolayı teşekkür ediyorum. Ben bu siyasetin ve politikanın ilerideki dönemde de böyle devam edeceğini düşünüyorum.
To je zaista dobra stvar. Svake puta da se sretnemo, radi se neki novi projekat, nova inicijativa koja doprinosi i razvoju naših bilateralnih odnosa, ali doprinosi i Bosni i Toliko od mene za sada.
Biz her görüştüğümüzde yeni bir proje, yeni bir inisiyatif, yeni bir umut doğuyor ve özellikle bu bizim ikili ilişkilerimiz açısından önemlidir.
Kažem, već je sve manje više rečeno.
Ben aslında fazla bir şey söylemek istemiyorum.
Imamo i pitanje novinara. Prvo ćemo krenuti sa
Evet, şimdi medyanın sorunları var.
BHRT-om.
Buyurunuz. BH televizyondan bir soru var.
Televizija Bosne i Hercegovine, pitanje za turskog predsjednika.
Bosna Hersek Televizyonu'ndan Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bir sorunum var.
Evo, ja se nadam da čujete. Pitanje za turskog predsjednika.
Umarım duyuyorsunuz beni.
Evo, spominjali ste izbore koji slijede u Bosni i Hercegovini.
Siz Bosna Hersek'teki seçimleri
Podržavate li, gospodine Erdogan, moguće nametanje izmjena izbornog zakona u Bosni i Hercegovini od visokog predstavnika?
den bahsettiniz. Sizce sizin için yüksek temsilci tarafından seçim kanun değişimiyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Da li će se ovo pitanje naći na stolu prilikom vaše posjete Hrvatskoj? Iako može pitanje za članove predsjedništva Bosne i Hercegovine, a to je treba li se Turska zapravo uključiti kada je riječ o ovom rješenju izbornog zakona u Bosni i Hercegovini?
Ve Hırvatistan'a gittiğinizde acaba bu sorunu konuşacak mısınız? Çünkü yüksek temsilci bu seçim kanunu ile ilgili değişebileceğini düşünüyor.
Hvala.
Sizce yorumunuz nedir bu konuyla ilgili?
Evo, ako možemo prvo čuti predsjednika Erdogana.
Öncelikle Sayın Erdoğan'ı dinleyebilirsek, Sayın Erdoğan'a soru soruldu.
Da, pitanje je za predsjednika Erdogana prvo.
Bu soru bana ise, bana göre seçim yasasıyla ilgili bu noktadaki kararı 3 tane lider vermeli. Buna yüksek temsilcinin müdahalesi demokrasinin gereklerine de terstir. Bu adımı da buna göre atmak gerekir. Şurada bir ayın artık gerisine düşmüş vaziyetteyiz. Böyle bir zamanda yüksek temsilcinin kalkıp da bu işe müdahalesi bir defa demokratik sürece müdahaledir. Demokrasiyle yönetilen bir ülke olarak demokratik sürece müdahaleye biz şahsen asla doğru bulmayız. Kararı 3 lider kendileri zaten vermiştir ve seçime de gidiliyor. Bize düşen sadece hayırlı olsun demektir.
Ok.
Okey.
Hoćeš ti nešto?
Predsjedniče Đaferoviću, ako možete, pa predsjednik Dodik, pa predsjednik Komšić.
Pitanje izbornog zakona, unutrašnje pitanje Bosne i Hercegovine.
Yani bu özellikle seçim kanunu ile ilgili bu bir Bosna Hersek'in iç sorunu ve Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın aslında
Dobro je izlaganja predsjednika Erdogana da je lijep, učitiv način čujete tu vrstu poruke.
anlatmasıyla ilgili burada önemli bir şey duydunuz.
Dakle, to je unutrašnje pitanje Bosne i Hercegovine i mi ćemo u Bosni i Hercegovini uređivati pitanje kako izborni zakon treba da izgleda, implementaciju odluka Europskog suda za ljudska prava, Ustavnog suda Bosne i Hercegovine i tako dalje.
Bu Bosna Hersek'in iç sorunu ve biz Bosna Hersek'te bu seçim kanunun ne şekilde olması gerektiğini karar vermeliyiz. Özellikle bu
Mislim da visoki predstavnik ne treba da nameće više nikakve izmjene izbornog zakona.
bence yüksek temsilci Bosna Hersek'te özellikle seçim kanunun değişmesiyle ilgili herhangi bir şeyler dayatmamalı.
Do izbora ima još 24 dana, jedan dan izborne šutnje i onda je dan izbora.
Çünkü 24 gün kalmış. Bir de düşünün, bir gün bir
Koliko sam ja mogao na brzinu da izračunam, visoki predstavnik je donio neke odluke koje se tiču finansiranja izbora, da se omogući taj izborni proces i hvala mu na tome.
seçim yasağı var, bir de seçim var. Yani 24 gün var. Özellikle bu seçim
Donio je i neke odluke koje se tiču integriteta izbornog procesa, da se rezultati što vjernije prikažu, da se izbjegne što je moguće više izbornih prevara.
finansmanı ile ilgili bir konu görüşüldü. Ben bundan dolayı teşekkür ediyorum ona. Ve tabii ki seçimlerin sonuçları olabildiğince düzgün bir şekilde aktarılması ve bence herhangi bir farklı kanun
I mislim da ne treba da donosi više bilo kakve odluke. Mi imamo izborni zakon i rješenja na
ve vermemeli.
osnovu kojih je moguće provesti demokratske izbore.
Biz aslında demokratik bir şekilde seçimlerin gerçekleştirilmesiyle ilgili yeterince ve iyi bir kanunumuz var.
Imali smo ih mnogo puta u Daytona pa do danas po tom zakonu i imamo zakon i rješenje po kojem je moguće implementirati izborne rezultate.
Seçim kanunumuz mevcut ve hani bir yerlerde iyi bir şekilde uygulanmamış veya farklı bir şeyler.
To što negdje nisu implementirani izborni rezultati nije pitanje nedostatka u izbornom zakonu, nego pitanje opstrukcija.
Oradaki sıkıntı seçim döneminde bazı kesimlerin seçimi boykot edilmesiyle ilgili aslında bir sorunuydu.
I prema njima se treba odnositi onako kako se treba odnositi prema opstrukcijama. Svugdje u demokratskom svijetu zna se kako se prema tome odnosi. Na kraju, generalno uloga Republike Turske u
Fakat Ben şunu belirtmek istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin rolü,
Želim da to posebno kažem, Bosna i Hercegovina i Republika Turska imaju razvijena dva formata.
biz bir kez daha söylemek istiyorum. Bosna Hersek ile Türkiye Cumhuriyeti iki formata sahipler.
Formate trilateralnih odnosa.
O da üçlü format şeklinde.
Jedna je između Bosne i Hercegovine, Turske i Srbije, druga je između Bosne i Hercegovine, Turske i Hrvatske.
Bildiğiniz gibi Bosna Hersek, Sırbistan ile Türkiye ve Hırvatistan Türkiye ile Bosna Hersek arasında.
I maksimalno treba koristiti te formate koji su već postavljeni i oni su sasvim dovoljni da rješavamo sva moguća pitanja, naravno poštujući suverenitet svake države i ne miješajući se u unutrašnje stvari pojedinih država, o čemu je, kažem, na svoj vrlo praktičan način, dajući odgovor na pitanje novinara, danas govorio poštovani predsjednik Erdogan.
Ve bu üç format, bunu ilerletmemiz gerekiyor ve bu formatla her ülkenin bağımsızlığı ve onların iç meselelere karışmadan sorunları çözebileceğimizi düşünüyorum. Bunu uygun bir dile çözmeliyiz. İşte bugün Sayın Cumhurbaşkanı da bunun üzerinde değindi.
To je moj odgovor na pitanje koje ste uputili meni, možda nešto malo i šire, čak referirajući se na pitanje koje ste postavili predsjedniku Erdoganu.
Dolayısıyla bu belki yaptığınız soru belki biraz fazla ve açık bir şekilde söyledim ama ben bu şekilde
Caferović, molim predsjednika da također odgovor.
Ja neću široko.
düşünüyorum.
Bosna i Hercegovina nema visokog predstavnika, on je čovjek ovdje koji se lažno predstavlja i lažno guran, više kao turista nego kao neko ko ima mandat Savjeta bezbednosti Ujedinjenih nacija i njega treba proglasiti personom non grata i u roku 24 sata istjerati.
Bosna Hersek'in bir yüksek temsilcisi yok. O yalancı bir kişidir. Bu bir turist ve bunun Birleşmiş Milletler'in burada gösterilen bir kişi değil. Bu adamı 24 saat içerisinde bu ülkeden kovmalıyız.
Što se tiče tog čovjeka i njegove pozicije.
Sayın Schmidt ve ona düşündüğümde.
Dakle, ja sam protiv nametanja rješenja, osim ovako selektivno, kao gospodin Džaferović recimo odgovara, onda ne bi, a kada drugima je šteta, onda bi.
Bu adamı buradan kovmalıyız. Ben Sayın Caferoviç gibi değil, hani eğer kural iyiyse destekliyor, iyi değilse karşı çıkıyor.
Prema tome, sve što nametnički predstavnici antiustavno i treba biti dovedeno u pogledu nas u dogovoru o tom da stavi ustavnu formu.
Ben şunu belirtmek istiyorum. Bence anayasal çerçeve içerisinde bu kanunları vermeliyiz.
I ja pozivam Bošnjake i političke njihove predstavnike da to urade. S treće strane, ne može se očekivati da se ne uvaži ustavna pozicija konstitutivnog hrvatskog naroda i da se njima daju pravo na legitimno predstavljeno onako kako je to dao Dejtonski sporazum i kako je to dao naravno Ustav Bosne i Hercegovine.
Hani bu üçüncü tarafa eğer bu üçüncü kurucu millete yeterince bir Dayton Antlaşması içerisinde bir destek verilmezse olmaz.
Izražena politička volja, a ne da se kroz kamuflažu, da se za nekog od članova predsjedništva upotrijebe bošnjački glasovi, on dobije hrvatski predznak.
Burada bir temsil hakkı önemlidir. Yani burada Boşnak
I to naravno ne dolazi do standardizacije Bosne.
halkları ve Boşnakların oyları kullanarak bir Hırvat üyenin seçimi ile olmaz, bu şekilde olamaz diye düşünüyorum.
Dakle, Schmidt je lažan, on nema saglasnost, prekršene su dvije odredbe aneksa 10 Dejtonskog sporazuma.
Çünkü burada Dayton Antlaşması ile ilgili bence bu yüksek temsilci düzgün bir şekilde seçilmedi diye düşünüyorum ve Birleşmiş Milletler'in
Prva je da strane potpisnice nisu izabrane kako je to predviđeno čovjek koji to treba da bude, i druga, da nema relevantne rezolucije Savjeta bezbednosti o tome. To što neko to pokriva, nije Rusija i Kina glasali, sasvim dovoljno od 5 stalnih članica, dvije nisu glasali, imao to znači da nije legitimno, nema odluke i on ne može ovde ništa da radi.
hani burada Rusya ve Çin buna karşı oy verdiklerini biliyoruz. Dolayısıyla 5 daimi üyesi eğer o 5'ten ikisi oy vermediyse dolayısıyla bu yüksek temsilci bir
Ja pozivam sve kolege da to malo posmatramo na pravi pragmatičan način.
Ljudi, ako prihvatimo da nam neko šeta ovde i da se predstavi da je visoki predstavnik samo zato što pripada jednoj velikoj evropskoj naciji, jednoj velikoj državi, to možemo očekivati da će nam se to desiti i sljedeće godine.
düzgün bir şekilde seçilmemiştir. Dolayısıyla Güvenlik Konseyi ile ilgili benim düşüncem bu kadar. Eğer büyük bir ülkenin bir vatandaşıysa
Umjesto da, naravno, o svemu tome odlučujemo.
ona mı saygı duyacağız? Çünkü bu seneye de böyle bir şey olacak.
Primarno je da Bošnjaci, politički predstavnici Bošnjaka i Hrvata, riješe pitanje izbora u federaciji.
Biz öncelikle Boşnaklar ve onların siyasi ve Hırvatların siyasi temsilcileri, özellikle federasyon kısmındaki seçim kanunu
I mi smo Srbi rekli da ništa nećemo osporavati što se dogovorio na tom izboru. Nažalost, to nije uspjelo.
bir çözüm vermeleri gerekiyor.
Ali jednako sam tako protiv da visoki predstavnik
Fakat yüksek temsilci olmayan bir yüksek temsilci, bu da yalancı bir yüksek temsilci.
koji ne postoji, koji je lažan, koji se lažno predstavlja, treba tužiti, treba ga izbaciti odavde, bilo šta namislio, pa nikada nijedne više odluke ne treba da navede.
Bu adamı buradan kovmamız gerekiyor. Bu adamı mahkemeye çıkartmamız gerekiyor ve bunun herhangi bir kararı uygulamamamız gerekiyor, tanımamamız gerekiyor.
U svakom slučaju, što se tiče formata, ne želim da ostane nejasnoća.
Ben burada herhangi bir anlaşılmazlık olmasın.
Ja sam zato da se trilaterala održi na nivou Srbija, u jednom dijelu Srbija, Turska, Bosna, a u drugom Hrvatska, Turska i Bosna.
Ben Sırbistan, Türkiye ve Bosna Hersek ve Hırvatistan, Bosna Türkiye arasındaki bu üçlü format dursun ve devam etmeli.
I to je nezamenjivo. Ali ono što je bila ranija ideja jeste da iskoristimo autoritet predsjednika Erdogana i da uključimo tu i predsjednika Srbije Vučića i Milanovića iz Hrvatske, da sa trojicom legitimnih političkih predstavnika sa najvećom podrškom u narodima, konstitutivnim narodima u Bosni i Hercegovini, pokušavaju da dođu do rješenja koji će dodatno stabilizovati unutrašnje prilike i mislim da smo bespotrebno izgubili 2 godine od te inicijative i da smo danas mogli da budemo u boljoj situaciji.
Fakat daha önce şunu konuşmuştuk. Biz Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın otoritesini kullanarak burada Sayın Vučić'i ve Sayın Milanovic'i kullanarak da ve onları katarak da onlar tabii kendi milletlerinde ve bence onlar bir çözümü bularak ve Bosna Hersek'in içerisindeki durumu çözebilirler.
Da je predsjednik Erdogan koji onako ima poslova i ne zna šta će od njih, prihvatio, ako se razumio, bio je voljan da to učini, da jednostavno pričamo.
Çünkü bence bu 2 sene içerisinde çok çok daha iyi duruma sahip olabilir. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı'nın da çok sorunları var.
Zašto format može da bude problem?
Birçok sorunları var.
Ako on doprinosi rješenju u Bosni i Hercegovini, svi mi smo ovdje svjesni toga da bez političkog dogovora političkih predstavnika naroda u Bosni i Hercegovini nema ni institucionalnih odluka.
Dolayısıyla bizimle uğraşmasın fazla. Yani burada onun da vakti yoktur. Fakat biz şunu belirtmek istiyoruz. Eğer kurucu halklar ve Bosna Hersek'teki kurucu halkların ve liderlerin anlaşması olmadan çözüm bulamayız.
Pozivanje na institucije ne ide uvijek u Bosni i Hercegovini baš tako. Ako se ne dogovore narodi, nema ni institucionalnih odluka.
Eğer halklar anlaşamazsa
Prema tome ja pozivam da rješavamo ta pitanja.
ben bu sorunları bu şekilde çözmeliyiz.
Istjerati Šmita što prije moguće.
Dolayısıyla bu Schmidt'i bir an önce kovmalıyız bu ülkede.
Hvala predsjedniče, molim predsjednika Komšića također za komentar.
Teşekkür ederim.
Ja stvarno ne znam šta će
Ben gerçekten bu Schmidt ne yapacağını bilmiyorum. Bu adamın yüksek temsilci yetkileri olduğunu görüyoruz.
ali isto tako mislim da uvijek pozvati da dobro razmisli o korištenju tih ovlaštenja, odnosno da dobro razmisli o posljedicama
Fakat iyi düşünmeli. Hani bu yetkileri ne şekilde kullanacaktır ve nasıl bir
koje njegove odluke mogu izazvati.
bu yetkiler
Dakle, ne sporim ja njegovo pravo, ako poštuje Dejtonski sporazum i sve dijelove Dejtonskog sporazuma, nesporno, ali isto tako, kao i svi, kao svakodnevno u životu, moramo voditi računa o posljedicama odluka koje donosimo i poteza koje pravimo.
etki bırakacak diye düşünüyorum. Ben onun yetkilerden bir şey demiyorum. Eğer Dayton Antlaşması uygulanıyorsa onun hakları tabii ve etkilerinden bir şey diyemem. Fakat biz verdiğimiz kararların neticesini görmemiz lazım.
Dakle, ja samo mogu nadati da će gospodin Schmidt se držati tradicije, demokratske tradicije zemlje iz koje dolazi.
Dolayısıyla ben sadece umut edebilirim ki Sayın Schmidt bir demokratik
Ako očekujete od mene da se referiram na ovo što je gospodin Dodik rekao, S pravom očekujete.
geleneğine dayalı olarak bir karar verecek. Sayın Dodik'in Değinecek olursak, ben Sayın Dodik'in aslında bir tezi anlatıyor.
Ovo sve što je gospodin Dodik rekao zapravo je samo prilog tezi da je Dejtonski mirovni sporazum prevaziđena kategorija i da ga treba mijenjati, da Bosni i Hercegovina ima drugačiji Hvala.
Bu Dayton Antlaşması'nı artık geçmiş ve farklı bir boyuta olması gerektiğini bir tezidir.
Hvala predsjedniče Komšić. Mislim da imamo i pitanje od kolega iz Republike Turske. Izvolite. Samo bih zamolio članove predsjedništva da stave slušalice, pitanje će biti na turskom.
A Haber Rüya Kuş, Sayın Erdoğan, benim sorum size olacak. Aslında Ankara'dan hareket ederken değindiğiniz bir cümle çok dikkatleri çekti. Yunanistan kendine çeki düzen vermeye başladı dediniz. Peki bununla acaba bir arka kapı diplomasisini işaret etmiş olabilir misiniz? Buna ek olarak aslında siz birkaç defa daha söylediniz. Bir gece ansızın gelebiliriz dediniz ve Yunanistan bunu bir savaş tehdidi olarak değerlendiriyor. Akabinde Çekya'da şöyle bir açıklamada bulundu. Dediler ki bu bir Avrupa Birliği üyesi ülkesine karşı tehdittir, kabul edemeyiz dediler. Bundan hareketle şunu sormak istiyorum. Türkiye gerçekten Yunanistan'a karşılık bir askeri operasyon düzenlemeyi düşünüyor mu? Ve Avrupa Birliği Türkiye'ye karşı bir örgütlenme içerisine girerse Türkiye'nin yanıtı ne olur? Teşekkürler.
Rüya Hanım, benim bu anlattıklarım bir rüya değil. Eğer bir gece ansızın gelebiliriz diyorsak, ne dedim? Vakti saati geldiğinde Teknofest'te bunu söyledim. Bir gece ansızın gelebiliriz. Niye? Eğer ellerinde bu adalar var, bu adalarda üsler var filan falan, buralardan hareketle bize karşı bu tür böyle gayri meşru tehditler devam ederse sabrın da bir sonu vardır. İşte o sabrın sonu geldiği anda biz ne diyoruz? Sabrın sonu selamettir. Ve biz de o selameti gördüğümüz anda bunu da Yunanistan'ın ben bildiğine inanıyorum. Ve o vakit saat gelirse gereği yapılır. Çünkü bizim uçaklarımıza böyle radar kilitlemesi, şu bu filan bu tür adımları atmak hayra alamet değil. Tamam. Çok teşekkür.